Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir P E S videosuyla karşınızdayım. Yeni ma- maçımız. Ligin üçüncü maçı. Bu maç ikinci maçla aynı gün. Ama farklı günler yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gösterelim kadroyu. Bu benim kadrom. Bu da Osman'ın. Haydi bakalım. Bir önceki maç çok feci geçmişti. Bu maçta öyle geçeceğini um- umuyorum.
İnşallah.
Türkçem gitti biraz.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Haydi bakalım.
Gördüğünüz gibi
Başarılar.
Başarılar İsmet.
muhteşem beklentiler ve
Sana da.
Sana da.
heyecan
<laughs> İkimiz de aynı şeyi tekrarladık.
muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltukları
Niye uzaktan deniyorsun? Neuer önde mi gördün? Ne yaptın?
mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar gidiş
Yok ya, öylesine deneyeyim dedim.
Hop.
noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Lan bu Olise
Helal.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
hemen yıkılıyor ki.
Olise al.
Olise ulan.
Olise.
Maç öncesi kaleyi görüp şansını deniyor ve kontrolden çıkıyor.
Yavaş. Lan. Aa!
Ödegaard!
Oo, feci vurdu dikkat. Neuer bu sefer kurtardı.
Bu sefer ama.
Evet.
Sadece bu sefer. Ne?
E, taç görmedin mi?
Ben korner diye gördüm ya.
Olise.
Yok, taç. Hakemin hemen yanından taca çıktı.
Abi ben ekran parlaklığını ayarladım.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Hemen müdahale etti.
Top taşa çıktı.
Mbappe geçmeyi başardı.
<laughs> Haydi. Mbappe. Mbappe.
Kaleyi deniyor.
Aynen.
<laughs> O nasıl Panenka?
Niye denedim böyle bir şey?
Gelmeden geçiyor.
Panenka denedim sadece.
Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Bu kim lan koltuk kurtarmış? Bak işte benziyor.
Taç
Ucundan çıktı herhalde ya.
Jordi Alba ayağını koyuyor.
Haydi. Gittik Olise. Ver Drogba.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Dida dida. Dida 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 dida.
Dida topu uzaklaştırıyor.
Pedri'ye biraz daha ileriye atsaydım.
Pas hedefini bulamadı.
Upamecano.
Pedri, Rodri, Pedri, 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 Rodri,
Olise.
Lan.
Rodri, Pedri, Rodri, Pedri.
Olise.
Ne diyorsun oğlum?
Ama istediğini tam olarak başaramadı.
Bir tane spiker var diye Rodri, Pedri, Rodri, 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 Pedri, Rodri, Pedri.
Hiç duymadım.
Beckham Beckham takım arkadaşlarından uzun.
Tony Adams'ın.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçırdı.
Darren Fletcher. Olise'ye, Michael Olise. Olise gitti, Olise gitti, Olise gitti. Olise, Olise. Lan Olise birini geçtin, ikiyi de geç ya.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Upamecano, Copa Americano.
Mesele böyle de olması gerekiyor. Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Aa, hak.
Tehlikeli bir vuruş.
Hop Neuer.
Anam.
Mücadele geldi ama yine de güzel
Neuer hatırladı bir an.
<laughs>
yakalandı. Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Messi, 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 Messi beşlik.
Kalenin yolunu buldu. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor.
Messi vurdu, olmadı. Çok gol olsa mükemmel olurdu. Beşlik de geçmişti.
Araya girdi. Güzel hamle.
Lan.
Etrafında kimse yok.
Ya bak yine şut.
Uzaklardan deniyor.
Hop. Yine Neuer.
Sert bir şut geliyor.
Ya, ama bu sefer çok gerideydi.
Geriye geldi evet bu sefer.
Trabzonspor ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Trabzonspor Spor.
Ani bir kontratak şansı. Ve pasa müdahale geldi.
Lan. Roberto.
Top açıkta kalıyor.
Hop Messi, Messi.
Oğlum.
Hop. Messi, Messi, Messi.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Aa! Taç hocam.
Ne yap? Ne yaptın oğlum?
<laughs> Hop.
Kurtulmayı başardı.
Olise. Olise. Olise lan.
Adams topu kazanmak için iyi mücadele etti. Yani bu da bir
<laughs> Ne yapıyorsun Upamecano?
rakibini geçmeyi başardı.
<laughs> Allah.
Büyük şans.
O Neuer.
Evet.
Beckham ne yaptı oğlum?
Kroll zorladı diyemeyiz açıkçası.
<laughs> Cidden. Orada neler oldu? Upamecano kendi vurdu, kendi düştü.
Beckham herkesi öldürdü.
Kullanacakları ikinci korner.
<laughs>
Ve top ortada.
Kendi vuran kendi düşer. <laughs>
Da kim yetişecek?
Vallahi oğlum. David Beckham'da hiçbir şey yoktu.
Türkiye için kontratak fırsatı.
Cidden. Oğlum. Haydi.
Hedefini bulamadı.
Van Dijk'inho.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Dembaba'nın pozisyonu gibi oldu. Hani milleti yatırmıştı ya.
Futbol eğerlerle ve havalarla pas geçseydi.
Dembaba, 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 Dembaba.
Büyük şans.
Geriye bakınca zaten muhtemelen sonuç vermeyecek bir girişimdi. Evet, kendisi için hiç de kolay olmayan bir sorumluluk üstlendi ama yine de denemekten çekinmedi.
Ama Beckham ne yatırdı milleti.
Lan bir an sağ, sağ tarafta biri var zaten. Olise veremedi.
Hayalet adam. Aha.
Ve müdahale geldi.
O David Upamecano bu sefer bu sefer vurmadı da düşmedi.
<laughs>
Mbappe bir bir geçti.
Lan.
Harika bir pas.
Hı.
Bu sefer
Lan Pedri ne yapıyor? Etrafında dönüyor.
güzel yakaladı.
Ah Snyder ah.
Olise.
Mükemmel oynadı. Şuta çeviriyor.
Olis. La Olise değil, Drogba.
Türkiye'nin golü.
Drogba'ya da Olise demez.
Geldi gol.
<laughs>
Hızlı ve temiz bir kontratak. Bitiriş de inanılmaz. Hızlı, kararlı, hatasız.
La.
İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla
Faul yapmış olabilirim orada, tam emin değilim bak. Çarpıştı mı faul yaptım mı daha tam göremedim.
Oğlum bir şey ne oldu biliyor musun? Gabriel Batistuta e, Upamecano'nun yüzüne vurdu.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
<laughs>
Bildiğin tokat attı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Fark ettirmeden bir işler çeviriyor.
Oğlum nereden çıktın David Beckham sen orada?
İyi denedi. Kendini epey övdü ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Beckham Beckham vallahi hiç yüz birlik bir kart gibi durmuyor.
Bakayım yüz sekiz Messi.
yüz sekiz Beckham.
Değerli bir fırsat. Top kalecide.
O çok güzel gitti.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Jordi Alba verdi Olise'ye.
Maçta bir sıfırlık skor var.
Olise, Olise. Bam.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Bam.
Upamecano Reis bir an Neuer'in arkasında örümcek adam olduğunu hatırladı.
Bam. O Upamecano aldı bu sefer. Upamecano!
David Villa.
Of.
Ya,
Gidebilirdin bu arada. Gol atabilirdin orada gitseydin.
Güzel karşıladı ama değil mi?
ya oğlum ben de bilmiyorum ki ne yaptığımı.
Evet, dördüncü köşe vuruşu
David Beckham şimdi Ronaldo olacak. Olmadı.
ve top havada.
Şu an iki videoda iki videoda yayınlamadım ya, ikinci maçla üçüncü maç. O yüzden şimdi ben o skor
Hı hı.
İlerliyor.
tabelasını iki kere değiştirip iki videonun sonunda da göstereceğim ya.
Taça çıktı.
Bir kere de iki kere değiştireceğim. Bir günde iki kere değiştireceğim.
Güzel bindirdi. Jordi Alba.
Oğlum tam da dokuz tane golü nasıl paylaşacağım?
Pedri sol kanattan geliyor.
dokuz neye?
Alçaktan yolluyor.
Şorta mı?
İyi açtı.
Hı hı.
Olis
Sırayla sırayla paylaşacağım bütün hepsini.
bu alanda buluşturamıyor.
Ben dokuz gol attım. Sen yedi gol attın. Toplam on altı.
Çıkar o çıkmadı.
Virgül Van Dijk. Nokta Neuer.
Ünlem işareti Messi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Soru işareti Upamecano.
Pedri.
Tırnak işareti Pedri.
Şut deneyecek.
Lan.
Güzel denedi ama başarısız. Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Noktalama işaretlerini öğrenirken ben.
Açıkçası
Ben bile daha noktalama işaretlerinin ne zaman söylendiğini bilmiyorum. Nokta cümle sonunda, soru işareti soru bitince, diğerkiler ne zaman bilmiyorum.
karşılığını aldı. Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ünlem işareti
Şimdi Beckham Ronaldo olacak.
İkinci kornerleri izleyeceğiz.
Ünlem işareti de nokta bildir ay ne e, duygu bildiren yerlerde mi ne öyle bir şey işte.
Kafa deniyor.
Yok duygu değil.
Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Ee, mesela evim yanıyor.
Yanıyor. <laughs> Yanıyor.
Tam pozisyonla attı.
Kudu kudu.
Aşırtma deniyor.
Biraz yukarıdan aç şunu ya.
Çok iyi koştu. Mükemmel zamanlama. Jordi Alba.
Jordi Alba. Jordi Alba.
Başarılı hakimiyet. İlerleyecek bir yol buldu.
Adeta etrafında dönüyor.
<laughs>
Olise.
Alize.
Olise.
Kaleci buna denir işte.
Olise.
Bu maç diğer maça hiç benzemiyor.
Yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
bir sıfır daha.
Tehlikeli bir vuruş.
Oo.
Çok topu
Geçen maç altı ikiydi şu an.
sonuç alamadıklarında artık kafayı
altı dörttü pardon.
Öyle bir şeydi işte, ne bileyim.
gibiler. Rakibin zayıflığını oynamak istiyorlar sanıyorum ama işte şu.
altı dört falan. altı dörtte evet.
Lan!
Hayır.
Etkileyici bir gol.
Dedim Neuer onu tutunca nasıl tuttu lan?
Seken topta
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Kaleciliğin, kalecinin tahlissizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir varlık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle
Evet.
Öyle diyor.
hak etti.
Hı hı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. İlk düdükten önce de kararsızdım. Şimdi de Olise!
Hayır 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 hayır.
Hayır Dida, Dida.
Abi,
Hocam kornerimi istiyorum hocam. Hocam bana nasıl kornerimi vermez? Oha şutlara bak.
Oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz.
bakmadım ki. Bakayım.
İzleyenlerin alkışlarına
on dokuz şut çekmişsin, ben ise altı.
ve son
Lan oğlum geçen maçın yarısından daha fazla şut çekmişim.
arasına girerken skor bir bir.
<laughs> Cidden. İkinci yarıda bu kadar çekersen geçen maçtan daha fazla şut çekmiş oluyor.
Hem de skor bazında iki takım da birbirine üstünlük kuramadı.
Ama goller bir tane.
Durum bir bir. Mbappe!
Mbappe attı ikiyi.
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında
Geçen maçta şöyle diyorduk. iki birdi maç.
bunu unutmayacağımız bir isim.
Çok kötü gidiyor demiştik.
Gerçekten muhteşem.
<laughs>
Tek başına başardı.
Türkiye öne geçiyor.
Lan.
Ve
Onu çekmediğimiz videoda da, yayınlamayacağımız videoda da demiş olabiliriz.
son pas isabetsiz.
Hatırlamıyorum valla.
Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi.
Olise. Upamecano.
Neuer
Neuer şimdi çalım yapacak. Ne yapıyorsun Neuer?
ve pasa müdahale geldi. Bitirebilir mi? Topu ağlarla buluşturuyor.
Niye böyle bir şey yaptın? Gerek yoktu Neuer.
<laughs> Çalım atacaktım, gidecektim, pas sana geldi.
Verdiği kararlı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Aha.
Büyük hata karşılıksız Mbappe.
Hayır, gol olsaydı çok güzel olurdu ya. Oğlum.
Fırsat neredeyse altın tepside geldi. Kalecinin öfkesi
Da-
Oğlum böyle yaptı olmazdı çünkü Trossard direkt.
şaşırtmamalı.
<laughs>
Trossard Odegaard'ın takım arkadaşı.
Trabzonspor için güzel bir karşı atak şansı.
Bravo Odegaard.
Bravo Arda.
Pas yerini bulamadı.
Ronaldo dokuz yüz gole ulaşmış. Bravo Arda.
Helal olsun Arda.
Messi!
Of, üç üç.
İşte bu kadar.
üç iki pardon.
Daha ne yapılabilir ki? Resmen
Oğlum yine kötü gidiyor dedik.
Mbappe'nin takım arkadaşı.
oyuncu hak ettiğini bir kez daha kanıtladı.
Ben bir gol, sen de bir gol at.
Kendini gayet emindi.
<laughs> Ama da onu yeni dedik.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları sınırlı
Daha gol olur inşallah.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Haydi. Cruyff.
Yine ortaya doğru uzaklaştırmayı başardı.
Yo.
Hop.
Ah.
Messi. Messi.
Geçmeyi başardı.
Hocam vuramadık ya. Vursaydık güzel geçecektik. Güzel geçmiş olacaktık. Belletti ne yapıyorsun? Nereye sürdüm ben Belletti'yi?
Aradan güzel bir pas geldi.
Lan.
Ve şut geldi.
Şut geldi. Şut mu çektin sen?
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Ya bir an şeyi hatırladım. Ronaldo. Chiellini biraz panik oldu. Chiellini, Ronaldo, Ronaldo verdi.
Jordi Alba.
Vasquez. Vasquez vurdu. Vasquez Buffon.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
O Carvalho da devam ediyor.
Oğlum sen sallıyorsun gibi. Basket kim lan?
Batistuta!
Lucas Vazquez.
He.
Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Vasquez, Vasquez vurdu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular.
Carvalho da devam ediyor. Carvalho da Ronaldo.
Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol. Topu kaptırdığında kale yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Bir an o pozisyon aklıma geldi.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Aa hocam faul var orada Mbappe'ye.
Oyuncular skoru hızlıca eşitledi. Bodrum
Oo hocam bana da gol var.
<laughs>
Mbappe.
Mbappe sakatlanmamışsın demiş.
Geldi. Oyuncular toplandı.
Oğlum bu kadar abartı bir şey mi oldu lan?
Mbappe
Tehlike açtı.
Tam göremedim. Neyse.
Mbappe sakatlanırsa Hikmet sakatlanmamış.
Messi kaç kullanıyor? seksen beş.
Vur lan. Vur vur. Ya vurmadı. Pedri, Rodri, Rodri, Pedri.
Kaleciyi endişelendirmiyor. Türkiye bugün pek fırsat yakalayamadı. Anlaşılabilir
Sorma. Sebebini sorma bana. Mbappe kenarda yatıyor. Lo lo lo. Affet beni beni beni. Mbappe ne yaptı?
altmış bir.
Mbappe ne yaptı? Sorma.
Çok güzel okudu.
Lan belekti.
altmış bir. altmış bir dakika altmış bir.
Haydi bakalım. altmış birde gol.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Lan lan lan.
İstediğini bulamayan mahcup açık bir
Haydi ben atacağım. Aa! Ay
altmış sarı.
ve
altmış birde gol attırmam.
Frikikten atacağım, sen gel.
Aynen paşam. Kaleyi doldururum.
iyi oynadı.
Hayır ya, atamadık herhalde.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Evet, atamadık.
Güzel mücadele etti. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Lan.
Oo, çok güzel pas. Mükemmel mükemmel.
Top taşa çıktı.
Geçen de P U B G videosu çektim YouTube'a yayınlamak için. Maçın yarısında on yedi kill aldım.
Göz önüne
Depolama alanında doldu diye kaydı ortadan kesti.
vites yükseltiyor. Messi.
on yedi kill almıştım ve maçın ortasındaydı. Sonra alana öldüm ama inanılmaz bir maçtı.
Messi.
Sniper'la öyle vurdum ki.
Hangi lig? Kaç hangi lig?
Başaramadı.
Elmas mısın, Fatih misin?
Hayır Mbappe şey elmasım. Rütbe deniyor. Rütbe lig denmiyor.
Gecikmedi.
Klasman dedim. Lig, e, neyse işte.
Sağdan koşuyor.
E, rütbe rütbe ne klasman oğlum, sen de iyice saçmaladın.
Messi. Evet,
Benim kafa peste yanmış, o bana yeter. Ona.
darda deniyor.
Ben şu an P E S'i sadece seninle oynamak için giriyorum, biliyor musun?
En azından kaleye giden şutları daha iyi oynamaları lazım.
Oğlum takımını geliştirsene.
Hiç girmiyorum öyle.
Müdahale geliyor.
Giresim yok hiç.
Mbappe yola devam ediyor.
Lan kaç kişi geldi?
Mbappe sağdan güzel ilerledi.
Mbappe ne yaptı?
Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
<laughs> Lan.
Daha doğrusu ben ne yaptım? Niye çektim ben Mbappe'yi? Ya,
Gol!
Bu şey.
Çok değerli bir gol. Ve tekrar öne Geçiyorlar. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Oğlum Pedri ilk golünü atmış.
Evet, üstün çalımdan da çok iyi güç aldı.
Hayırlı olsun.
O
Topu dikkat lazım. David Villa.
Yok.
David Villa <laughs>
Yine sinirli görünüyor.
kadrodan çıkarma zamanı gelmiş.
Dakika kaç? Dakika kaç?
Dakika yetmiş bir. Gel değişiklik yapalım. Biz değişiklikleri yapıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, değişiklikleri yaptık diyeceğim de bu değişiklik yapmamış.
Ay dur dur yanlış yaptım yanlış yaptım yanlış yaptım.
Yanlış yapmış. <laughs>
Daha onu çıkarma vakti gelmedi. Tamam hadi.
Yine bir şey yapmamış ama olsun.
Sen gir sen gir.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Aa, gözükmüyordu şeyde.
Gözükmüyordu oğlum.
Jordi Alba sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor.
Tap tap zero.
Tap tap tabi tap tap tabi tap tap tap. Yok.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
O gol. Hocam kaleye gitti.
Yine
Gol olması lazım değil mi? Kaleye giden her top goldür.
tabi tap tap tabi tap tap tabi tap
Tutmayı başardı.
Marquinhos.
tap tap tabi tap.
Neuer. Neuer baba affetmez.
İçeri Neuer az kalsın içeriye çek çeliyordu.
Ama kurtardı işte, öyle adamdır Neuer.
Avantajın farkındalar. Bu avantajı kullanma zamanı.
Oha, birbirlerine girdiler.
İşini garantiye almayı tercih etti. Tehlikeli bir vuruş. Belletti uzaklaştırmayı deniyor.
Sen
Bu sep bu sep de goli.
Roberto Carlos. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Trabzonspor için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skor eşit. Mbappe! Ve gol!
Oğlum ben de kasıyorum.
Ve yüksek olasılıkla maçın sonuna işaret eden müthiş bir gol.
Bende de kasıyor biraz.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil. Aman kötü yakalandılar. İlerlemeye devam ediyor ve şut!
Stoichkov.
Güzel bir gol.
Dire attığını düşünsen orada.
Haaland, Haaland Upamecano'ya bir tane çaktı.
Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi. Görsel şölen olmasa da olur.
Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi diyor spiker.
Karşı kaçmak gerek var. Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Haaland Upamecano'ya bir tane çaktı zaten Upamecano felç.
Direktör oyun zekasını yerde kalıyor.
Of hocam, sarı sarı.
Messi bu sefer gitti.
Yok gitmez. Messi baba.
Ben de kırmızı yedim.
İkinci sarı mı?
Aha.
Yemin et. Yedim mi lan? Haydi.
Yedim mi? Yemişim yemişim.
Yedi. Yeah.
Kaldı.
Direkt kırmızı vermiş.
Doğrudan kırmızı kart göstermekte tereddüt etmedi.
Oha.
Evet, başka seçenekleri de vardı ama hızla yaklaşan tehditten korktu sanırım. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hız. İyi yolladı.
Ya, ya yeter ya.
Büyük nokta dışarıda. Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı da.
Yükselen şut yeter Allah'ım ya.
Diğer maç oynayamayacak bu arada kim şey olduysa. Lan bu ne?
Can sıkıcı bir top.
Kasıyor.
Enfes oynadı.
Oğlum ne oldu lan bu?
Bilir mi? Bitmiş hazır.
Şu yükselen şut ne ya?
Aldı. Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas.
Oğlum oyun çok kasıyor şu an.
Belki tekrar denenebilir. Uzaklardan deniyor.
Ya yükselen şuttan bıktım ya.
Papara.
Trabzonspor kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Dik, hızlı ve en önemlisi de
Pa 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 para.
Yüksel, yükselen şut olmasaydı Roberto onu yazmıştı bu arada.
taktiklerine güvenen bir ekip.
Orasını bilemem.
Jordi Alba.
Daha fazla ısrarı gelemem. Yok.
Pasa müdahale geldi.
Çok konuşanlığa gelemem.
Pas yerini bulamadı.
Bu. Kız yoksa bilmem neye gelemem. Bu. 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 Gelemem. Bu.
Pedri. Pas isabetsiz.
Allah! Allahu Ekber.
Yakalayabilir. Vinicius Junior.
Oradan hayvan gibi gidip vuracaktım. Ya Upamecano!
Değerli bir fırsat.
Copa Americano!
Yedinci korner.
Okan Buruk, Buruk, Buruk. Gönlü Buruk, Buruk, Buruk. Buruk, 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 Buruk.
Ve kafa.
Blok, blok, buruk, blok.
Evet, kaleciden harika kurtarış. Güzel müdahaleydi ama değil mi? Bu kim?
Messi verdi Olise. Bak sen paşama.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Pedri, Pedri. Hayır hocam. Üçüncü maçı da kazanayım. dokuz puan garanti.
Ve pasa müdahale geldi.
Dü, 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 dü.
Daha iyi paslar gördük. Fletcher.
O.
Enfes müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Bu bir de üçüncü maç değil mi?
Trabzonspor kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi olmaları gerekiyor.
Bu üçüncü aynen. Bu, ma- bu maçı da kaybedersen dokuz puan ben, sıfır puan sen oluyor. Ne yapacaksın oğlum? Dur, ben de bir şey değiştireyim. Sen gel. Son dakika sokacağım.
Böyle
Gol atarsan güzel.
şu an bittim ben. Şu an çok kötü bittim.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Oğlum da en az beş maç daha oynarız herhalde.
Maç süresi bitmek üzere.
doksan artı altı.
Vinicius Junior geçmeyi başardı.
Hayır. Çekmeseydim oradan. doksan artı altı o şansım var.
Değerli bir fırsat. Ve şut geliyor.
Tamam. Odegaard sandım ya.
Tony adam stoper ve sen stoperle gittin oradan şut mu denedin cidden?
Jordi Alba.
altı yapalım bitirelim, fişi çekelim.
Olise pası kovalıyor.
Bu maç üç puan almam gerekiyor.
üç puan. Aa doğru bu arada, beraberlik yok. Uzatmalar var.
Marquinhos. Tempo yükseltebilirler.
Evet arkadaşlar, bunu da bildirmiş olalım, beraberlik yok.
Hayır, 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 hayır.
Enfes bir fırsat.
Hayır.
Helal, hadi, hadi, hadi. Gidin lan, hepiniz ileri gidin.
Güçlü ve kararlı.
Gel üstüme çık Pedri ya.
Muazzam bir savunma izliyoruz.
Gel üstüme çık ya.
<laughs> Osman sinirli.
Çok güzel gördü. Messi!
Messi!
Bunu,
Messi!
bunu da ye bir daha. Bunu da ye.
Farkı ikiye çıkararak liglerine bol sağlıyorlar.
Messi, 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 Messi. Son dakika ve dokuz puan, ligin açık ara lideri.
Burayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış takımdaki herkes için güzel bir başarı.
Yine otuz bir şut. Yine otuz bir şut. Yine otuz bir şut.
Mbappe hem taraftarı hem de maçın adamı olmayı hak etti.
<laughs> Bu kadar otuz bir meraklısı olma.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Ya yine otuz bir şutum var.
Sanki deplasmanda çok iyi oynuyor.
Yine iki sıfır yenildim.
Bugün pek çok takımın imrenerek izleyeceği bir kararlılık ve
Avaraj olarak e, aynen.
yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Ya yeter ya.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
İstatistikler: topu sahip olma ben, şut sen, kaleyi bulan şut sen, faul sen, offside eşit, köşe vuruşları sen, serbest vuruş ben, pas ben, başarılı pas ben, orta ben, top kesme sen, top çalma sen, kurtarış ben.
Herkese iyi akşamlar. Herkese teşekkürler.
Şimdi, tamam.
Çok iyi maçtı.
Ya üf ya. Bu maç yenilmem çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maç burada bitti. Bir dahaki videoya gelmeyi unutmayın. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.